Evet arkadaşlar, geldim ikinci bölümdeyim. Evet, şunu atladım ben şu tepeden. Evet, bir şey oldu. İneyim mi buradan? Oo, dur düştü. Evet. Ben ona şöyle atladım. Dur. Bakalım şimdi vurunca düşecek mi? Hemen ben de atladığım gibi hemen başlattım gibi. Bakalım şimdi olacak. Aha, vallahi oldu. Oo, geçtik bölümü, tamam, güzel. Hadi hemen, hadi. Eyvah eyvah, koş. Şuraya bakalım. Koş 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 koş. Ya bekliyordum bunu var ya, bekliyordum ben böyle bir şeyi. Hemen gün yüzüne çıkılmaz öyle kolay kolay. Koş hadi koş ya. Koş. Al işte. Buraya koş. Buraya koş. Oh. Eyvah eyvah. Oh. Tarzan çıktı. Allah Allah. Nasıl delele? Nasıl delele? Delele. F'ye basacaktık orada. Basamadık. Evet. Hadi. Koştur. Helal olsun kız. Hadi. Kız nanayı yedi ha. Lan. Lan meşaleye düşürdü ya. Sen düş meşaleye düşürme abi ya. Aa, tuşlara zıplamıyorum. Oh lan. Yemin ediyorum son. Hadi bakalım koş. Koş. Koş koş koş. Hadi koş. Allah senin iyiliğini versin. Koş lan. Bak yine gün yüzüne çıkamayacak eminim. Çıktım lan. Çıktım lan. Aa, çıktı vallahi çıktı. Güneşi gördüm. Güneşi gördüm diyor içinden. Oo, Sanji. Aa, güneşte göremiyoruz, hava bulutluymuş.
Allah. Oh, güneş de çıksın. Evet. Güzel oldu. Bu daha başlangıç mıydı? <laughs> Evet. Abi ya. Evet, şimdi <clears throat> başladık hayat mücadelemize. İmam aşağı <laughs> aşağı. Q. Evet. Nereye gideceğiz? Gideceğim ağzına, niye göstermiyorsun? Evet. Aa.
A lifeboat!
Oo, bot gördük.
Where are they?
O botlar birinindir kesin.
They must have gone inland.
Tam biz binerken böyle bir arkamıza çökerler adamlar, biliyor musun? Evet, amaç bota gitmek herhalde. Yok lan. O meşaleden atlayacağız herhalde. Bir şey yapacağız. Şu Allah, burası biraz tehlikeli. Kesin bu odun kırılacak.
Okay, take it slow.
Ayağı da bu düşecek. Mal. Bak kırılacak kesin kesin. Lan dur. Dur. Oğlum bunun dengesi gidiyor ya. Hadi hadi. Bak bak, düşme dur. Düşme. Gidiyoruz. Odunla birlikte düşeceğiz aşağı. Biz odun niyetine koydu adamlar.
Okay.
Heh. Evet, şuraya basalım tekrardan. Şuraya gidecekmişiz. Şimdi buradan yine bir parkur yapacağız. Hadi atla bakalım. Allah seni. Ah. Aa, buradan gideceğiz herhalde. Yok. Oo, evet gideceğiz, başka yol yok.
Huh?
Allah, burada olay var.
Okay.
Evet, o yere gideceğiz, o yere nasıl gideceğiz abi ya? Oraya gidene kadar başımıza bin bir iş gelecek ha.
I can do this.
Söyleyeyim bak. Öyle bir şey hissettim şeyde, oyunda. Helal olsun.
Oh, God.
Şurada tuşlar çıkıyor, sinir oluyorum. Ne diyor? Space. Space, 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 space'e bas oğlum, space'e. Ha, bu neymiş lan? Dur dur dur.
Oğlum sorunun ne senin lan? Hadi. Şşş. Evet, aşağı düşeceksin, göreceksin gününün sonunu. Garı kılıklı. İt. Atlayacaksan atla hadi. Heh, bok seni.
Come on. Come on.
Sen de karı. Lan mal koş şunu. Allah senin iyiliğini versin he mi? Lan. Ah öldü öldü karı. Lan ne düşüyor üstüne düşüyor. Kenarlardan kenarlardan. Evet, değişik be ya. Bayağı bir değişik.
Sam's pack.
Sen hani ya. Ha, buradan gideceğiz. Evet, loading verse
Sam!
bu videonun da sonuna geleceğiz.
They must have come this way.
Loading'ten sonra loading vermedi bir. Evet. Ah, kamera bulduk. İyice işi şeye çevirdik. Outlast.
Sam? Roth? Can anyone hear me? Got to find them.
Vay radyo 2. Allah belanı vermesin. Evet, şimdi neredeymiş?
Okay.
Evet, oraya gideceğiz. Yine zorlu parkurlar bizi bekliyor. Hoppa. Allah seni niye tutunamadın? Evet, bizim hatamız mı ki acaba, oyunun şeyi mi bu? E'ye bastım ama tutunmadı hala. Evet. Gittik. Ha, iyi lan. Evet, bu kuşları gösteriyor ama bu kuşlarla bir şey yapacağız herhalde. Evet, kuşlar. Neyse.
Looks abandoned.
Donuyor tabi.
Is anyone listening? Please respond.
Şş, çakmak bulman lazım sana. Çakmağı da nereden bulacak bu ya? Ateş yakmayı biliyor mu ki? Meşaleyi düşürmeseydi. Aa vallahi bir tane varmış. Onunla da yakamazsan döverim seni. Hadi yak. Helal olsun lan. Bir işi becerdi ha. Geçelim bakalım şunu.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist.
Ha bu kendi çantasını bulmuş. Ha. Şimdi anladım ben de.
I can't just sit here.
Evet.
I've got to find something to eat.
Allah. Allah geyik.
Oh, God. What's going on here?
Oha, adam asmışlar lan.
Wait. I can use that bow.
Yani normaldir, biz de asmışlardı. Bu hayvani domuzlar. Bu kapıdan girilmiyor. Evet burada. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah Allah. Evet aşağı bir yere gideceğiz ama.
Can't hunt with my bare hands.
Evet iyice aşk oyunlarına <laughs> döndük.
I need to find a weapon.
Aşk oyunlarının tek kişilik versiyonu. Ok falan. Aa, dur.
Şöyle biraz dolaşalım valla. Ok falan buluyoruz, iyi oluyor. Evet, bunun altı ama burası yani normal olarak. Bunun altı, Allah Allah.
Can't hunt with my bare hands.
Neyse biz buradan alta inelim.
I need to find a weapon.
Evet, burası oluyor. Biz tekrar yukarı çıktık. Ya biz ne malız ya? Biz harbiden malız ya. Bak burada da varmış. Böyle toplayacağız herhalde. Şu kuşundan. Allah Allah. Evet.
Some kind of container.
Oo, ne ki bu?
Who left these behind?
Bir şey bulduk ama. Ha, yine bundan bulduk. Ulan ölüyoruz, dur canımız gidiyor. Tamam biz oraya gideceğiz lan. Nasıl gideceğiz abi ya oraya? Ben anladım, bizim amacımız oraya gitmek ama bir şeyleri bulup oraya gideceğiz herhalde. Anladım. <clears throat> Anladığım kadarıyla. Neresiymiş bizim? Ah, dur. Ben bunu almıştım diye hatırlıyorum ama alamıyorum.
Can't hunt with my bare hands.
Full çünkü.
I need to find a weapon.
Evet, buraya gelince bir şey olması lazım artık ama olmuyor. Evet ben evet ok da çıkartamıyorum. Güzel. Evet bir şeyleri bulacağız. Evet bulacağız. Yani buradan geldik zaten. Şöyle bir gezelim. <clears throat> Sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki bölümde iyice bir gezeceğiz buraları. Şöyle bir üstün körü gezelim hemen.
Evet. Bayağı bir tarzan oldu. Buraya gidince ölüyordu galiba. Evet, bayağı bir öldük hani.
Can't hunt with my bare hands.
Kaybıyordum bunu bir şey diyor ama.
I need to find a weapon.
Aha. Çiçek aldık lan, çiçek. Şimdi zehirlidir Allah bilir. Şimdi biz gece olmadan acil bir yer bulmamız lazım. Yoksa yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz. Evet. Bir yılın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.